ويعذبه من يتولى ويعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Sure-i Araf'ta Estaizu billah ve lillahil esmaül husna fed'uhu biha. Esma-ül Hüsna Allah'ındır. O halde Allah'a bu isimlerle dua edin buyrulur. Ebu Hureyre'den radıyallahu anh rivayet olan bir hadis-i şerifte de an Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu inne lillahi tis'aten ve tis'ine ismen ismen mi'eten illa vahiden men ahsaha dehalel cennet. Allah'ın Celle Celaluhu doksan dokuz yüzden bir eksik adı vardır. Kim bunu sayarsa yani ezberler okursa cennete girer buyurur, buyurulur. Her gün okursan cennete girmeni kuvvetlendirmiş olursun. Her gün okursan cennete girmeni kuvvetlendirmiş olursun. Beni takip edin arkadaşlar. Çocuklar hatam olduğu zaman söyleyin bana. An Ebi Hureyre'te radıyallahu teala anhu inne lillahi teala tis'aten ve tis'ine ismen men ahsaha dehalel cennet. Vallahu lezî la ilahe illahu er-Rahman er-Rahim el-Melik. Takılırsam hemen söyleyeyim, müdahale ederim. Vallahu lezî la ilahe illahu er-Rahman er-Rahim el-Melik el-Kuddüs el-Selam el-Mü'min el-Müheymin el-Aziz el-Cebbar el-Mütekebbir el-Halik el-Bari el-Bari el-Musavvir el-Gaffar el-Kahhar el-Vehhab el-Rezzak el-Fettah el-Alim el-Kabid el-Basit el-Hafız el-Rafi' el-Mu'izz el-Müdil el-Semi' el-Basir el-Hakem العادل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي القوي المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع النافع الضار الضار النافع sonra النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور Celle Celaluhu. Arkadaşlar bak yani iki dakikada iki dakika bile sürmüyor belki okuması. Tamam, uğraşırsınız, ezberlersiniz inşallah. Yani doksan dokuz tane isim demek, doksan dokuz tane kelime demek. Her gün bir tane ezberlesen üç ayda biter Allah'ın izniyle. Heh? Her gün bir tane ezberlesen üç ayda ne yapar? Biter. Her gün iki tane ezberlesen bir buçuk ayda ne yapar? Biter. Bak Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam der, men ahsaha dehalel cennet. Kim bunları ezberler ise cennete ne yaptı? Gir, girdi. Şimdi mesela bak Efendimiz buyurdu, bak her gün okursan cennete girmeni kuvvetlendirmiş olursun. Ne demek? Ezberini kuvvetlendiriyorsun. Bir şeyi her gün okursan ne olur? Sende daha kalıcı olur değil mi? Ezberi kuvvetli olur. Cennete girmeni kuvvetlendiriyorsun. Şimdi her gün kim bunu ezberlerse cennete girdi. Cennete girmek için bir kulp mu bu?
Değil mi? Birisi bir kuyudasın düşün şimdi. Birisi sana bir ip sarkıtacak aşağıya. Sen de tutacaksın ona böyle. Seni ne yapacak? Yukarı çekecek. Şimdi bu cennete girebilmek için bir tane ip mi? Men ahsaha dehalel cennet. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam böyle buyurdu. Bir tane ip. Yani hani günde bir tane bir kelime ezberlemekle beraber iki ayda üç ayda altından kalkabileceğin bir şey bu. İki dakikada okunabilecek bir şey bu. Al bunu koy cüzdanına ya. Al bunu koy kasana. O kulptan kaçırırsın, bu kulbu yakalarsın, bu kulbu kaçırırsın, öbürünü yakalarsın, onu kaçırırsın, bunu yakalarsın. Ama bunu ne zaman yaparsın? Çok kulbun varsa yaparsın. Kim bunu yaparsa cennete girdi, o yok sende. Kim bunu yaparsa cennete girdi, o da yok sende. Kim bunu yaparsa o cennete girdi, o da yok sende. Kim bunu yaparsa o cennete girdi, o da yok sende. Kim bunu yaparsa o da cennete girdi, o da yok sende. Ne olacak o zaman? Bunu anlıyor musunuz arkadaşlar? Böyle büyük bir müjde var. Kim bunu ezberlerse cennete girdi. Çok basit bir şey ha. Bir sayfalık bir şey. Otur koy, ezberle. Vakit kısıtlaması da yok. Bir sene de ezberle kardeşim. Üç sene de ezberle. Yaş kaç? otuz üç sene bak. otuz üç sene de ezberle. Toprağa gittiğin zaman bu sende olsun yani. Bir tane kulp. Nereden insanın tutucu, tutunacağı belli olmaz. Nereden kurtaracağı belli olmaz. Belki bütün kapılar kapanır. Buradan, buradan, buradan yakalarsın. Buradan tutar, tutarlar seni. Değil mi? Ya Rabbi dersin senin peygamberin ne, ne getirdin? Hiçbir şey getirmedim. Ama dersin senin peygamberin böyle buyurmuştu. Bende de o var. Belki, belki tutar yani. He? Belki ne yapar? Belki tutar. Bu tutmadı öbürü tutar. O tutmadı öbürü tutar. Ama olursa tutar. Onun için böyle şeyler bulduğu zaman insan kaçırmayacak onları yani. Al koy kenara, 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 al koy, biriktir. Biriktir. Bunu bedava, bu bedava ya. Mesela her gün elli rekat namaz kılarsan değil, değil mi? He? Her gün elli rekat namaz kılarsan cennete girersin falan, o baya baya bir iş. Böyle değil ya, kolay ya. Çok kolay ya. Çok kolay ya. Hocam ben nasıl ezberlerim? Ya yedi yaşında sekiz yaşında çocuklar ezberliyor. yedi yaşında sekiz yaşındaki çocuklar ne yapıyor? Ezberliyor. İstersen ezberlersin Allah'ın izniyle.